Yüzümle Mutluyum Derneği, yüz bölgesinde doğuştan veya sonradan görünür farklılığı olan bireyler için iki bin on sekiz Mayıs ayında kurulan, ülkemizde bu alanda faaliyet gösteren ilk ve tek sivil toplum kuruluşudur.
Bir bireye dokunmak, bir hayatı değiştirmek demektir. Bizler, psikolojik danışmanlık gönüllüleri olarak yüz bölgesinde farklılığa sahip bireylere bu şekilde destek olmaya hedefliyoruz.
Dernekte aynı zamanda biz gönüllü psikologlar, bireylere yapılan ayrımcılığı ve maruz kaldıkları çeşitli davranışların etkisini azaltmaya çalışıyoruz.
on beş Mayıs Farkındalık Haftası'ndayız. Dışlanmak, akran zorbalığına uğramak ve nefret söylemleri bireylerde kaygı ve endişeyi arttırmakta, sosyal izolasyon ve depresyonu tetiklemektedir.
Her insanın yüz görünümü nasıl olursa olsun değerli, biricik ve eşsizdir.
on beş Mayıs haftasında farkındalığa destek olmak için yüzümüze kelebek çizip ya da yara bandı yapıştırıp çektiğimiz bu fotoğrafı Yüzümle Mutluyum hashtag ile paylaşalım.
Hep birlikte dış görünüş ayrımcılığıyla savaşalım, yüz eşitliği kavramını yayalım.
Hadi sen de bize katıl, bakış açını değiştir, değişimi gör.